Play to earn dünyasından hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Aurory Tactical oynayacağız. Wang wang. Evet dostlarım, oyunumuz açılıyor. Bakalım bakalım. Server'a bağlanmayı başardık. Şimdi ise oyunun ana ekranına giriş yapacağız. Evet dostlarım, oyunumuza geldik. Gördüğünüz gibi minik tatlı bir kediyiz hala. Oyunumuzda çok fazla content değişikliği yapılmamış. Yani sağ solu falan düzeltmemişler. Hala olduğumuz aynı oyun. Bugün Aurory hakkında detaylı bir inceleme falan yapmayacağım. Şuraya bıraktığım kartı tıklayarak detaylı bir inceleme yaptığım videoma ulaşıp oradan izleyebilirsiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Aurory Taktik oynuyoruz. Birazcık eğleniyoruz. Diyoruz, portalımıza basıyoruz. Bizi içeri alıyor. Bu arada Apo'ya merhaba deyin. Barımıza geldik dostlarım. Aurory Tactics'e basıyoruz ve oyunumuz için bir opponent aramaya başlıyoruz. Şimdi hangi karakterleri oynayalım? Blockchoi'yi oynadık geçen. Dinobit'i de oynadık bir şekilde. King'i de oynadık. Shiba Ignite'ı da oynadık. Zuzo'yu da oynadık. Number nine bunu da oynadık. Oxo Bubble bunu oynamadık. Bak bu yeni. Deneyelim. Unika bunu da deneyelim. Burada güzel bir hasar aldık mı? Shiba Ignite alalım hasar olaraktan. Ya da bir de bu number nine karakterimizi alalım hasar olarak. Bakalım nasıl olacak dostlarım. Nasıl bir oyun oynayacağız? Şu anda karşımıza bir adet rakip arıyoruz. Bakalım bu saatte, günün bu vaktinde oyun oynayan bir insan evladı var mı? Yoksa botlara karşı oynayıp artık bir şekilde eğleneceğiz. One opponent dedi, evet. Bir rakip bulduk dostlarım kendimize. Bakalım nasıl bir maç sergileyeceğiz. Hafiften heyecanlıyım çünkü ilk defa bir rakibe karşı oynuyorum. Bu zamana kadar hep botlara karşı oynamıştık. Şimdi rakip sırasını yapacak. Rakibimizi bekliyoruz. Bakalım ne yapmayı seçecek. Rakibimiz bir adım ileri çıktı. Biz de bir adım ileri çıkalım ve turumuzu bitirelim. Saldırabiliyor muyuz? Saldıramıyoruz. Bu rakibimiz de üçünü ben yan yana koymayı düşünüyorum. Geleni direkt üç kişi birlikte öldürsün. Diğer türlü ayrı olmalarını istemiyorum. Tek tek belki adam bize fokuslar. Gerçi alan skill'i vurabiliyorsa o da sıkıntı böyle yan yana koymamız ama I don't know. Evet, rakip hamlesini yaptı. Sıra tekrar bize geldi. Bu tarafa doğru gidelim ve saldırabiliyor muyuz bir bakalım. Evet, şu anda menzilimize girdiler. Öncelikle fighterlarını öldürmek istiyorum. Number nine'e bir vuralım. yetmiş bir vurduk. Güzel bir damage. Turumuzu bitirelim. Şimdi ise tekrardan sıra bizde. Şuraya gelelim bakalım. Buradan bir saldırı yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz maalesef. Sıra adamda. Bakalım neler yapacak. Bir de bu isimlerinin yanında bir iki üç falan diye bir şeyler yazıyor. Acaba o ne? Tam olarak çözemedim şu an onu. Shiba kardeşimiz dibimize geldi. Tehlikeli. Böyle kediyle yanına gidelim. Bir pençe saldırısıyla birlikte ödüllendirelim onu. Şuraya gelelim. Hayalet vurmuyor mu ya? Milletin içinden falan geçiyor o. Bu arada rakip nasıl yedi hamle oynarken ben üç hamlede falan kaldım? Onu da bilmiyorum ama şu geride bir heal noktası var sanırım gördüğüm kadarıyla mouse'umun olduğu yerde. Buraya gitmeyi planlıyorum. Heal'lanmak için. Çok pis vurdu be. Evet, hareket edemedik dostlarım. Aha, istediğim yere gitti. Nasıl gitti lan oraya? Tuhaf bir şey oldu. Evet, bomba atabiliyoruz. Bir bomba sallayalım ya şöyle. Tatlı olur ha. doksan üç damage attık. Kafi. E, yine kötü. Olduğu yerde kalsın, heal'lansın birazcık. Sıra rakip de şimdi köpek kurt köpeği aldı eline. Ben bu hayaletin skill'lerini tam olarak çözemedim.
O yüzden birazcık sorun yaşıyorum. Ve bu isminin solundaki şeyin mana olduğunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Biraz geç oldu ama olsun. Kedimize şöyle saldıralım. Nasıl ama içinden geçtik, hiçbir şey yapamadık, vuramadık. Bu oyunun bu muhabbeti de birazcık sıkıntı. Her şeyi öğrenmek lazım. Hangi skill ne yapıyor düzgünce okumak, anlamak lazım. Yoksa yanlış grup buruk hareketler yapabiliyorsun. Evet, güzel bir damage yedik. Ağzımıza sıçtılar ya, yemin ediyorum. Şimdi sıra adamın kuşunda, sanırım kuş menzili ne olursa olsun vurabilen bir yeteneği vardı. Yakınına vurmayı seçti, bu güzel. Ben anlamadım bunu ya. Kendi karakterime vuruyorum. Sanırım onu kötü bir durumdan kurtarmak için yapılmış bir hareket bu ama bilmiyorum, çok saçma geldi. Tamam, canımızı bastık dostlarım kendimize. Can basmadık. Kendi canımız ile onun canını takasladık. Gene düzgün okumamanın zararları. Kedim baya bir tek kaldı ya. Onun üstüne çok gidiyorlar. İki kişi saldırıyorlar. Bense bir hayaleti alamıyorum. Sanırım bu el hüsranla sonuçlanabilir. Geldi. Tek atabilir hayaletime. yüz canı var çünkü. Vurmadı. Timeout yedi, çok güzel. Tamamdır, geri kaçıyorum. Karakter benim asabımı bozmaya başladı. O yüzden kaçıyorum şöyle. Bunu da hiç kullanmayacağım. Kendi takım arkadaşına vuruyor. Aslında okusaydık anlardık ama takım arkadaşını kendine doğru çekersin ve bir miktar hasar verirsin diyor. Yani rakibini düşmanların arasından kurtarmak için yapılmış bir kart ama rakip çok tuhaf oynuyor. Ben çok salakça oynuyorum. Bu yüzden ne olacak bilmiyorum yani. Karakterim de ölecek. Gıdım canı kaldı. Evet, bu karakterin başka bir skill'i yok sanki. Bir işe yaramıyor, lanet olsun. Sıra rakipte, evet. İlk karakterimi düşürdüler. İkinci karakterimi de düşürecekler büyük ihtimalle. Evet, ben bu skill'lerimi kullanamıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum fakat hayaleti çok sevemedim. Böyle T P atıp buraya kaçayım bari. Maksat bir şeyler kullanmış olalım. Öncelikle bir hareket edelim. Şöyle bizim karakterin önüne geçip kendimizi bir siper edelim. Ondan sonra bir defansif don basalım. Kalkanımızı güçlendirelim. Son olaraktan turumuzu bitirelim. Rakip bakalım bize neler yapacak. Bu alanın içinden vurabiliyorlar sadece sanırım. Dışarıdan hasar yemiyoruz. Bence güzel, faydalı bir özellik fakat karşımızda iki tane yakıncı olduğu için çok kullanışlı olacağını düşünmüyorum. Bu rakibimizi şuradan şuraya kaçıralım. Zaten manasını başka bir şey için kullanamıyoruz. Hiçbir anlamadım yani bu karakterden. Şimdi kuş ona agrolayacak, o da ona agrolayacak. Evet dostlar, bugün hüsrana sonuçlandı ve dayak yedik. Amanin diyorum, bir dayak bu. Belki rakip birkaç adet hata yaparsa bu maçı kazanabiliriz. Evet, kırk yedi canımız kaldı. Acaba öldükten sonra mı bir şeyler yapacak ya? Hayalet yani. Mizah. Takım arkadaşımızın yanına ışınlandık dostlarım. Onu korumak için. Yemin ediyorum var ya, ne koruyucu bir erkeğim ben ya. Fakat burası birazdan kullanıma kapanacak. Yani sağ dışı olacak ve burada bulunan herkes ölecek. Kaçamazsak naneyi yedik. Belki alırım diyemiyorum maalesef çünkü çok zor. Bir tane karakterin neredeyse beş yüz canı var. Hiçbir şey yapmadan hödük gibi vursa bile beni alacaktır. O yüzden maalesef umut kalmadı bu oyun için. Ama oyun keyifli dostlarım. Yani bu tarz sıra tabanlı oyunları ben daha çok seviyorum. Çünkü eskiden bilgisayarım çok fazla iyi değildi. Böyle refleks gerektiren ani tepki verebileceğimiz oyunları oynayamıyordum. Ve evet, karakterimiz öldükten sonra kullanılabiliyormuş. Güzel oldu bunu bildiğimiz, öğrendiğimiz. Böyle çok refleks gerektiren oyunlar oynayamıyordum. O yüzden sıra tabanlı oyunlar oynamaya çalışıyordum. Bilgisayarın kasmayacağı ve benim bir şeyler kaybetmeyeceğim oyunlar sıra tabanlı oyunlar oluyordu genelde. Bu yüzden bu tarz oyunlara biraz alıştım ve hafif bir sempati besliyorum diyebiliriz. Anladım dostlar, bizim bu hayaleti öldürtmemiz lazım. Bu ne kadar çok ölürse o kadar çok hasar atacağız sanırım. Sonra kalınca da büyük ihtimalle knockout oluyordur. Çünkü sonsuza kadar duramaz. Evet, şu anda herkes kırmızı alan içerisinde. Her tur başı yüz iki yüz küsür bilmem ne hasar yiyecekler. Canım da zaten yüzden fazla olmadığı için Bu maçı kaybettik dostlarım. Dediğim gibi oyun güzel, grafikleri güzel, karakterlerin çizimleri güzel, skill setleri güzel. Sadece okuyup anlamak lazım. Oyunumuzun tam sürümü çıktığında ve para kazanmaya açıldığı zaman severek oynayacağım bir oyun olacaktır benim. Evet dostlarım, bugünlük benden bu kadardı. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Aurory vardı. Kendisi sıra tabanlı bir aksiyon R P G oyunu ve gerçekten başarılı olacak bir firma. Allah muradına erdirsin diyoruz. Başarıların devamını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.